İddaa Muhabbetleri kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Merhaba, ben Cihan Kaplan. Bu videoda pazar maçlarından bahsedeceğim. Güzel maçlar seçtim yine. Güzel maçlar var. Derbi var. Ee, efendim İspanya Ligi var. Güzel maçlar buldum yine. Ee, dünkü video çok güzel geçti arkadaşlar. O yüzden bence bir like'ı hak ediyorum. Eğer izlediyseniz. Ee, Melbourne City maçında karşılıklı gol var. Üst zaten altı bir bitti. Ben ev bir buçuk üste inanmıştım. Yani Melbourne City kazanır diye düşünüyordum ama sonuçta gollerinden çok kazandık. Biz katılda özellikle. Katıla bekliyorum arkadaşlar. Ee, Kuzey liglerimiz falan başladı, devam ediyor. Brezilya ligleri var, M L S var, var oğlu var. Yani lig bitmiyor bize biliyorsunuz. Biz geçen yaz da çok e, güzel kazanmıştık. Tabii ki daha e, misillerimizi düşürerek oynuyoruz ama e, bekleriz arkadaşlar katıla. E, videodan kazandıysanız mesela bir süper teşekkür. Neden hak etmiyor muyuz efendim? <laughs> Ondan sonra katıldan destek olabilirsiniz. Katılın ayrıca e, destek sekmeleri var. Oradan da destek olabilirsiniz. Ya da gelirsiniz mesela ücretli Telegram gruplarımız var. Orada bize katılırsınız. Oradan e, bizim değerlendirdiğimiz işte kuponlarımız. Bugün mesela ana tahminimiz Manchester City'nin iki gol atarıydı. Zaten dün videoda da vermiştim. Eğer izlediyseniz maç sonucu bir düz, iki buçuk üst, iki buçuk üstü ve bir. Karşılıklı gol iki buçuk üst. Hepsi geldi. bir seksen iki oran, bir seksen sekiz, bir kırk beş oran. İşte Kasımpaşa Beşiktaş maçı. Beşiktaş ilk yarı gol atar. İlk yarı bir buçuk üstü. Ee, ondan sonra deplasman bir buçuk üstü atar. Maç sonucu iki düz. Ee, efendim Trabzonspor ilk yarıyı kazanır. bir yetmiş bir oranı vardı. Ev iki buçuk üst bir doksan sekizdi. Monaco Toulouse maçı karşılıklı gol varı ana tahminimiz demiştik. bir kırk altı oranı vardı. Hatta Toulouse kazandı. <laughs> İlk yarı deplasman sıfır buçuk üst risklim vardı ama maalesef olmadı. Ee, Nantes Angers ilk yarıyı kazanır. Nantes bir altmış iki idi. Gayet güzel geldi. Auxerre Lens, Lens karşılıklı gol var olur demiştik. bir kırk dörttü bunun oranı. Maç sonucu iki Lens ana kadroyla çıkarsa az kadroyla kazanır demiştik. iki ondu. Herhalde yanıltan, yanıltan bir Troyes Lille maçı vardı. Lille de, e, bir bir kaldı maalesef. Ama üç tane, iki tane falan ilk yarı direkten dönen, e, şutu vardı. İnanılmaz şeyler kaçırdılar. Maalesef e, Avrupa Ligi'nde Rennes onların üstüne çıkmış oldu. E, onu da söyleyelim. Bugünün maçlarına geleceğiz. Tabii ki derbiyle başlamak istiyorum arkadaşlar. Siz de derbi e, tahminlerinizi yazarsanız sevinirim. E, Galatasaray şampiyon şu an zaten. Fenerbahçe için iyi bir bitirme şansı belki. Yani ligi iyi bitirme şansı. En azından Galatasaray'ı yendik, iki, ligi ikinci bitirdik diyebilmek için E, bu maçı kazanmak zorunda. Galatasaray'da zaten şampiyon olmuş, şampiyonluğu taçlandırmak için e, Fenerbahçe'yi kendi sahasında yenmek isteyecek. Zor, zorlu bir maç bence. E, bu tarz maçlar son on maçın beşi berabere bitti zaten biliyorsunuz ama onun dışında da diğer beş maçta da Galatasaray'ın üstünlüğü var son dönemde ve makine gibi bir takım Galatasaray gerçekten. E, son dönem Batshuayi'nin takıma dönmüş olması, Arda'nın performansının yükselmesi, Ferdi'nin iyi oynaması, iyi oyunu e, gerçekten e, Fenerbahçe'yi de bence potaya sokuyor. Sonuç olarak bir derbi mücadelesi üç e, ihtimalli bir maç olduğunu düşünüyorum. Tabii ki Galatasaray kendi sahasında seyircisinin önünde inanılmaz bir coşkuyla oynayacaktır. Bu maçı kazanmak için elinden geleni yapacaktır diye düşünüyorum ama e, tam bir derbi mücadelesine dönecek maç. Yurt dışından değerlendirenler mesela korner tahmini alabilirler bu maça. E, yurt içi tahmin bulmakta biraz sıkıntı çektim ben açıkçası. Çünkü e, iki buçuk üstü karşılıklı gol var görünüyor maç aslına bakarsanız. E, ama e, ben mesela ilk yarıdan çok gol beklemiyorum. İlk yarı bir tane gol olursa eğer, e, olmaya da bilir yani. O yüzden ilk yarı bir buçuk altı bir kırk iki orandan açmışlar arkadaşlar. Bu mesela ideal tahmin olarak maça değerlendirilebilir. Çünkü golü, golü atsalar bile hemen ilk on beş dakikada bir gol olacağını düşünmüyorum ben açıkçası. E, o yüzden e, golü atan da bunu savunacaktır diye düşünüyorum. Biraz daha kapalı geçer ilk yarı ama açıkçası şöyle baktığım zaman hani iki tarafında gerçekten gol atabilecek, e, gol, ata-, gol atabileceğini düşünüyorum. O yüzden karşılıklı gol var ve üst seçeneği de bana mantıklı görünüyor. Hani iki iki, üç iki, bir bir falan hani böyle skorlar görebiliriz. Ama dediğim gibi ilk yarıdan az gol bekliyorum. O yüzden ilk yarı bir buçuk altı, bir kırk iki bu maçtaki e, şey ideal tahminim olacak arkadaşlar. İlk yarı sıfır buçuk altıda üç on iki. Bu da sürpriz tercihim. İlk yarı sıfır yani. İlk yarı sıfır buçuk alt, üç on iki. İkinci yarı daha çok gol var. Neden olmasın? Ee, sonuç olarak biliyorsunuz Jesus biraz daha kapalı oynayacak. Çünkü Galatasaray bu sene ne oldu? Geçiş hücumu yapan, iyi geçiş hücumu yapıp iyi kapanan takımlardan gol yedi. E, Jesus da bunu görüyordur herhalde. Biz nasıl görüyorsak o da muhtemelen görüyordur. Onlar da geçiş hücumu deneyeceklerdir diye düşünüyorum. E, ve bunun için de ellerinde Valencia gibi, Batshuayi gibi, Arda gibi yetenekli oyuncuları var. O geçiş hücumunu yapabilecek. O yüzden oyun birazcık sıkışacaktır. Çünkü Okan Hoca da bunun farkında. Yani Okan Hoca da onların e, geçiş hücumu yapacağının farkındadır. O yüzden onlar da böyle e, yer yer saldıracaklar, yer yer bekleyecekler diye düşünüyorum. O yüzden ilk yarıdan bir, bir golün üzerinde gol beklemiyorum arkadaşlar. Hatta ilk yarı sıfır bitse şaşırmam. Ee, dediğim gibi ilk yarı bir buçuk altı, bir kırk iki bu maça e, ana tahminim olacak. Ee, ilk yarı sıfır buçuk altı, sıfır buçuk altı da üç on iki orandan öneriyorum arkadaşlar. Bu da riskli tercihim.
Diyelim ve devam edelim. Siz de lütfen Galatasaray Fenerbahçe skor tahminlerinizi yazın. Birbirimizi incitmeden yazalım tabii, onu da söyleyelim. Kahin olmadığımızı da söyleyelim. Bu maç sonuç olarak bir derbi mücadelesi, her şekilde bitebilir. Önemli olan hani dostluk kazansın. Zaten şampiyon belli. Dostluk kazansın. Güzel bir maç olsun. Keyifli olsun. Gollü olsun. İlk yarı bir tane en fazla gol olsun. İkinci yarı daha çok gol olsun. Yani beklentilerimiz bu yönde. Evet, Real Madrid Atletik Bilbao mücadelesine gelelim. Real Madrid bu maçta lig ikinciliğini korumak için çıkacak. Çünkü Atletico Madrid'in Villarreal'i yenerse Real Madrid'in üstüne çıkma şansı var. Atletik Bilbao'nun da şöyle bir şeyi var arkadaşlar. Hala bir motivasyonu var. Avrupa Kupası oynayabilmek için yani Osasuna'nın puan kaybetmesini bekleyecek. Osasuna, Atletik Bilbao ve Girona bunlar üst üste sıralanıyorlar. Eğer Atletik Bilbao kaybederse Real Madrid'e, Osasuna, Osasuna zaten üstte. Girona'yı yenerse veya Girona ile berabere kalırsa Avrupa Kupalarına Osasuna gidecek. Böyle bir durum var. O yüzden Girona Osasuna maçında da karşılıklı gol var olabilir. Bu maçta da Atletik Bilbao'nun o yüzden saldıracağını yer yer göreceğiz yani. Ama kendi evinde Real Madrid şu ana kadar bir maç kaybetti arkadaşlar. Onu da söyleyelim ki son dönem Atletik Bilbao ile oynadığı maçlarda da üstün. Atletik Bilbao da ligin ilk üç dört sırasındaki takımlara karşı kazanmakta özellikle deplasmanda sıkıntı çeken bir takım. Ben Real Madrid'in bu maçı kazanacağını düşünüyorum. Vinicius Junior dönecek büyük ihtimalle, Benzema dönecek. E, ligin sonunda en azından lig ikinciliğini e, koruyacaklarını düşünüyorum ve bu maçı kazanacaklarını düşünüyorum. Ev bir buçuk üstü bir elli dört arkadaşlar, bir beraberlik ihtimaline karşı. Maç sonucu bir, bir altmış dört. Bence Real Madrid kazanır diye düşünüyorum. sekiz buçuk üstü korner bence bu maçta rahatlıkla denenebilir. Çünkü iki takım da çok korner kullanıyor. Ortalama altı korner Real Madrid kullanıyor. altı nokta sekiz korner Atletik Bilbao kullanıyor. O yüzden bu maçın sekiz buçuk üstü korneri bence ana tahminlerden biri olabilir. İdeal e, kuponlara girebilir arkadaşlar. Ev bir buçuk üstü de bir elli dört. Bu da benim ideal tahminim. Real Madrid iki gol atar ve bu maçı kazanır diye düşünüyorum. sekiz buçuk üstü kornerle de hadi şu bir kırk ikiyi birleştirelim. bir otuz dokuz bunun oranı. İlk yarı bir buçuk altı Galatasaray maçının bir kırk iki, onu birleştirelim. Böyle bir doksan civarında bir kupon yapar. Bu da videonun ilk kuponu olsun. Villarreal Atletico Madrid mücadelesi. Villarreal bu sene sakatlıklardan yana çok sıkıntı çekti ama kendi evinde iyi bir oyunu var. Atletico Madrid de ligde ikinci olabilmek için Real Madrid'in puan kaybetmesini bekleyecek. Onlar da fena bir sezon geçirmiyorlar açıkçası. Ama Villarreal'in kendi evinde muhakkak gol atabileceğini düşünüyorum ben Atletico, Atletico Madrid'e. Atletico Madrid'in de karşılık vereceğini düşünüyorum. Karşılıklı gol var e, diye düşünüyorum maçı. sekiz buçuk üstü korner de denenebilir. Çünkü Villarreal çok e, kendi evinde saldıracaktır. Zaten Atletico Madrid'in oyun tarzını biliyoruz. Biraz daha kapanacaklar, geç hücumu kovalayacaklar falan. E, sekiz buçuk üstü korner bence bu maçta denenebilir. Villarreal'in şu an bir iddiası yok. Atletico Madrid'in de ikinci lig iddiası var. E, Real Madrid puan kaybederse. O yüzden E, maçta karşılıklı gol var ve üst bahsini önereceğim. bir kırk yedi oranı var arkadaşlar. Düz karşılıklı gol var da alınabilir. Ama ben açıkçası Atletico Madrid'i bir tık daha önde görüyorum. Ama e, belli olmaz. Villarreal'de e, çok dengesiz bir takım bu sene. E, sonuçta kupa, kupaya katılabildiler. Şampiyonlar Ligi'nden aşağı düştüler ama e, yine kupalara katılacaklar. Ligi temsil edecekler yani. E, o yüzden kendi saha ve seyircisi önünde onlar da gol atar. Atletico Madrid'de karşılık verir diye düşünüyorum. Karşılıklı gol var ve iki buçuk üstü bekliyorum maçtan. sekiz buçuk üstü kornerde bu maçta denenebilir bence. Devam edelim. Yine bir korner mücadelesi vereyim arkadaşlar. Espanyol ve Almeira'nın mücadelesi var. Şimdi Almeira kırk puanda. Real Valladolid eğer maçı kazanırsa Almeira'nın düşme ihtimali var. Ama Real, Ma- şey, Real Valladolid'de de Getafe oynuyor. Orada da bir sıkıntı var. Ee, o maçta da mesela eğer e, Getafe kazanırsa zaten herkes, yani otuz dokuz puan üstündeki herkes yırtmış oluyor. E, Valladolid'in puan kaybetmesini bekleyecek herkes. Ee, o yüzden şöyle bir bakıyorum. Espanyol'la Almeira'nın mücadelesi var. Espanyol ligden düştü zaten. Geçen hafta kesinleşti düşeceği. otuz altı puanla e, düştüler ama kendi evlerinde kazanarak bitirmek isteyeceklerdir ligi. Almeira da zaten ligin pozitif oynayan takımlarından bir tanesi. Onlar da kaybetmek istemeyeceklerdir. E, bu maçta hem karşılıklı goller üst falan bunun gibi seçenekler denenebilir diye düşünüyorum ama sekiz buçuk üstü korner e, bu maçta iki tarafta çok korner kullanan takımlar. sekiz buçuk üstü korner rahatlıkla bu maçta denenebilir bence arkadaşlar. Diyelim ve Osasuna Girona mücadelesine gelelim. Aynen dediğim gibi Osasuna Atletik Bilbao'nun ve Atletik Bilbao'nun puan kaybetmesini bekleyecek. Aynı zamanda Girona'yı Girona'yı yenmek isteyecek ya da en azından berabere kalmak isteyecek. Ama Girona da ligin bu sene herkese gol atabilen takımlarından bir tanesi. O yüzden riskli görüyorum. Hatta Girona'nın gerçekten tehlikeli bir geçiş hücumu takımı olduğunu biliyorum ama Osasuna beraberlikle dahi, yani Real Madrid'in Atletik Bilbao yendiği e, denklemde Osasuna'ya beraberlik yetiyor. Bu da bir İspanyol takımına verilecek, hele ki ev sahibiyken verilecek bir avantaj. O yüzden Osasuna biraz daha bekleyerek oynayacaktır diye düşünüyorum. İlk yarıdan biraz daha az gol çıkabilir ama sonuç olarak bu maçta ben karşılıklı gol var bekliyorum. Osasuna atar Girona'ya diye düşünüyorum. Girona da Osasuna'ya atar. Karşılıklı gol var olur. Belki bir bir biter maç ama bir kırk yedi bunun oranı arkadaşlar. Bu maçla ilgili tercihim bu olacak ama iki üç gol bandında bitebilir maç. Dediğim gibi ilk yarı biraz daha az gol çıkabilir. Osasuna'nın biraz daha bekleyerek oynayacağını düşünüyorum. En azından Real Madrid maçından bir gol sesi gelirse Osasuna rahatlayabilir.
Devam edelim. Ee, İtalya'da Udinese ile Juventus'un mücadelesi var. Biliyorsunuz Juventus'un puan silme olayları oldu. İşte bu maaşlarla ilgili, e, efendim transferlerle ilgili işte az gö- gösterilmiş falan filan, bu pandemi dönemindeki e, transferlerle ilgili bir şeyler söylenmiş vesaire. Onlardan dolayı e, önce bir on beş puan silmişlerdi. Şimdi on puan sildiler. Buna rağmen hala bu maçı kazanırsa yine Avrupa kupalarına katılma şansı var Juventus'un. Udinese'nin hiçbir iddiası yok. Ama tabii ki üstündeki Roma ve Atalant- Atalanta'dan bir tanesinin puan kaybetmesi lazım. Roma Spezia ile oynayacak. Roma biliyorsunuz hafta arasında şeyde kupada elendi. UEFA Sevilla Kupası'nda Sevilla'ya elendi ve şaşırmadık. <laughs> O yüzden biraz daha yorgunlar. Maç uzatmaya gitti. Hem de moralsizler. O yüzden Spezia'da tam böyle düşme potasının bir üstünde. O yüzden o maçta bir beraberlik olma ihtimali var. Roma zaten gördüğümüz zaman beraberliği yazabiliyoruz genelde. O yüzden e, o maça hiç girmedim. Roma zaten genel olarak almıyorum. Beni tanıyanlar bilir. E, Roma maçında Spezia'nın bir sürpriz galibiyeti Juventus'u potaya sokuyor. Ya da Atalanta ile Monza oynuyorlar. Monza da gerçekten ligin tehlikeli takımlarından bir tanesi oldu ve önümüzdeki sene bence daha da tehlikeli olacak. Bu sene çünkü yeni kurulan bir kadroydu. E, biliyorsunuz onlar da e, alt ligden yeni çıkmalarına rağmen ellinin üzerine puan topladılar. O yüzden Atalanta'nın işinin de zor olduğunu düşünüyorum. O maçta da karşılıklı gol var bekliyorum. Ee, zor kazanacağını düşünüyorum. Bir tanesinden bir tanesi bence e, kaybedecek ya da berabere kalacak. Ya Roma ya Atalanta. O yüzden Juventus'un burada kazanarak Avrupa Ligi'ne gideceğini düşünüyorum arkadaşlar. Maç sonucu ikinin oranı bir yetmiş. Deplasman bir buçuk üstünün oranı bir yetmiş bir arkadaşlar. Juventus elli dokuz puanda, Atalanta altmış bir, Roma altmış. İkisinden biri berabere kaldığında ya da Roma berabere kalsa ya da kaybetse Juventus önüne geçiyor. Aynı şekilde Atalanta kaybederse yine Juventus onun önüne geçiyor. Bunlar bence iyi motivasyonlar ki bu sene bu tarz kupa maçlarında fena da performans göstermedi ki Udinese'den bence çok daha iyi bir kadro Juventus. Udinese evinde çok az yenildi. üç mağlubiyeti var ama yine de Juventus'un e, bu motivasyonla hani ligi bitirmiş, kafasında bitirmiş bir Udinese karşısında kazanacağını düşünüyorum. E, bir yetmiş oranı, deplasman bir buçuk üstü de bir yetmiş bir. Gördüğünüz gibi oranlar birbirine yakın. E, istediğinizi alabilirsiniz. Hani bir beraberlik ihtimaline karşı ilk deplasman bir buçuk üstü de mantıklı görünüyor. E, bu sene bize en çok kazandıran takımlardan iki tanesi karşılaşıyor. İsviçre'de Young Boys ligin şampiyonu oldu zaten biliyorsunuz. Lugano da ligin ikincisi olabilmek için çok uğraştı ama Servette'e kaptırdı maalesef.
Ee, burada da lig kupasında kupayı almak için uğraşacaklar. Young Boys hem şampiyonluk kupasını hem de lig kupasını alsa tabii ki harika olur ki ligin şu an e, ligi domine eden takımı ama Lugano'nun da son dönem performansının çok yükseldiğini, kaybetmediğini, işte deplasmanda Zürih'i yendiğini falan filan hatırlatalım. E, bu maçtan karşılıklı gol var bekliyorum. bir kırk beş arkadaşlar bunun oranı. E, güzel oranı var ama Young Boys'un kaybetmeyeceğini düşünüyorum. Hatta Young Boys bence kazanır bu maçı ve bu kupayı da alır büyük ihtimalle. iki buçuk üstü ve karşılıklı gol var da bir elli sekiz oran. Ya maç berabere bitmez diye düşünüyorum. iki buçuk üstü K G bir elli sekiz, düz karşılıklı gol var da bir kırk beş olarak öneriyorum arkadaşlar size. Yarınki son maçım da buydu. Ee, tabii ki katılda değerlendireceğimiz başka maçlar da olacak. O yüzden katıl gruplarımıza bekleriz diyeyim tekrar. Ve şuradan bakalım kimler gelmiş, kimler gitmiş onlara bir bakalım. Ee, bir merhaba diyelim. Ee, tekrar hatırlatayım arkadaşlar. Galatasaray Fenerbahçe maç skor tahmininizi e, yorumlarda belirtirseniz süper olur. Daha henüz öbür videoda şeylere bakamadım. Manchester City maçının skorunu sormuştum. Muhtemelen çok bilen olmuştur. Çünkü e, iki bir skor çok da tahmin edilebilir bir skordu. Ee, şöyle gelelim.
Muhtemelen çok bilen olmuştur çünkü.
Hmm, bakalım şöyle. Dinleyenler, izleyenler. Erdem Özdemir e, iyi geceler demiş. İyi geceler kardeşim. Ee, Elon Musk gelmiş. İyi geceler. Kazandığım dört maç e, kazandığım dört maçlık ve hepsi yüksek oranlı kuponumu tutturdum. Ancak e, salaklık edip hepsini Fransa Ligi'nde kaybettim demiş. Evet, Fransa Ligi gerçekten çok cinsti bugün. Marsilya kaybetti, Lille kaybetti. Yani kaybetti dediğim berabere kaldı yani. Ee, benim gibi salaklık yapmayın demiş. Yaptık. Hepimiz yaptık o salaklığı. Ben de yaptım yani. Ee, efendim çok güzel korner maçı demiş. Evet. Ee, yedi sıfır alırız <laughs> demiş. Yani Galatasaray alır demiş. Ee, kompakt. Kompakt red. <coughs> Çok güzel korner maçı demiş. Kadir Akgedik. Hangi maç için söyledin Kadir, onu yazarsan sevinirim. Ee, iyi geceler demiş Adnan Çetinkaya. İyi geceler Adnan Bey. Ee, derbi çok gollü geçecektir. üç buçuk üst veya dört buçuk üst demiş. Ben o kadar beklemiyorum ya açıkçası. Derbi derbidir yani. iki üç gol de biter. <laughs> Ee, şöyle ufkunuzu açayım. Ee, Galatasaray bu sene bütün maçlarına stresli çıktı. O yüzden e, bol gollü maçları E, nadirdir. Fakat yarınki maç Gala için en rahat maç olacaktır. Çok atarız demiş. Hadi hayırlısı bakalım. Ee, Eren Kızılkaya Braga Porto maçı var, ne düşünüyorsunuz demiş. Kupa mücadelesi. Yani Porto e, tabii ki iyi takım. Bence karşılıklı gol var olur o maç. Yani Braga da çünkü bu sene gerçekten iyi performans gösterdi. Hatta yani Porto bir iki maç kaybetseydi ki Porto biraz da sallandı yani Avrupa kupalarından dolayı. Braga da aynı şekilde. Ben karşılıklı gol var bekliyorum açıkçası o maçta. Karşılıklı gol var üst olur. Porto kupayı alır. Genel olarak öyle oluyor arkadaşlar. Ama Braga'ya da bu sene bir kupa yakışır yani. Neden olmasın? Düz maçı alacaksanız mesela korner buluyorsanız korner alabilirsiniz maça. Ee, kart açık açıksa mesela hani yurt dışından bizi takip edenler için söyleyeyim. Kart açıksa mesela o maçta beş buçuk üstü kart, altı buçuk üstü kart, böyle kavga dövüş biter yani o maç ee, diye düşünüyorum. Ee, emeğine yüreğine sağlık kardeşim, bol şanslar demiş Enver Yıldız. Eyvallah Enver'cim, teşekkür ederim. Ee, Eren Kızılkaya yurt dışında Galatasaray evinde kaybetmez, Real kaybetmez, Porto kaybetmez diyebilir miyiz? Yüklü gireceğim demiş. Galatasaray maçında evinde kaybetmez diye bir ihtimal olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Ben Fenerbahçe çünkü son motivasyonu artık. Hani Fenerbahçe kazanırsa da şaşırmam bu maçı. Galatasaray kazanırsa da kaçırm, şaşırmam. Ama dediğim gibi mesela ilk yarı bir buçuk altı aldım ben mesela ideal tahmin olarak. Ama yurt dışından değerlendireceksen mesela sekiz buçuk üstü korner aldı yani. Hani mantıklısı maçın korneridir bence. Bizde açmamışlar. sekiz buçuk üstü korner al, rahatına bak yani. Kart al. üç buçuk üstü, dört buçuk üstü kart al. O da olabilir. Ee, Porto maçında da aynı şekilde kart yüksek oranda kart çıkar diye düşünüyorum. Kavga dövüş oluyor Porto maçları çünkü. Ee, ki Braga ile oynayacaklar böyle hani ucunda bir şey olan maçlarda çok e, sert oynuyorlar. Ve Portekiz Ligi çok sert bir lig. Orada da korner olabilir. Ama orada karşılıklı gol var bekliyorum açıkçası. Hani e, Braga da atar, Porto da atar diye düşünüyorum. Efendime söyleyeyim. Galatasaray dedik. Real Madrid. Real kaybetmez bence de. Real kazanır yani. Net iki, iki tane atar kazanır. Ee, Vinicius Junior da dönüyorsa efendim hele ki çok rahatlıkla kazanır. Kornerde olur. sekiz buçuk üstü. Evet. Elon Musk Galatasaray iki üç gol. Real Madrid iki üç gol. Young Boys iki üç golde denenebilir. Az misli demiş. Ee, Real Madrid maçında hani emin olamıyorum açıkçası ben. Ya da Young Boys maçında. Çünkü birden kopabilir yani. Hani Real Madrid de sonuçta çok tehlikeli takım ya kendi evinde. Hani iki tane, üç tane atabilir. Atletik Bilbao da atabilir. iki üç golüne onların inanmayabilirim ama Galatasaray maçında iki üç gol denenebilir bence.
Eren Kızılkaya abi Bodrum Spor Eyüp Spor maçı hakkında yorum yapabilir misin? Zahmet olmazsa. Yani geçen hafta mesela hani e, Bodrum aslında fena oynamadı. Yani Eyüp çok bastırarak oynadı gerçekten. E, Bodrum bu sene ben en çok şeyde değerlendirdim. Yani ilk yarılarda Bodrum gol atar. Yani genel olarak onu değerlendirdim. Bu maçta da atmak zorunda ama e, Eyüp de tabii şu an e, aslına bakarsanız biraz daha Arda'nın Arda geldikten sonra biraz daha böyle e, fark ettiyseniz daha tecrübeli oyuncuları attı sahaya. E, Bodrumspor'un tecrübesizliği, yani oyuncularının tecrübesizliği, bu tarz finalleri az oynamış olmaları e, biraz daha şey olabilir, Bodrum'u zorlayabilir. Ya ben Bodrum'u bu sene çok değerlendirdim açıkçası ve Bodrum'un kazanmasını isterim ama biraz zor gibi görünüyor açıkçası. Yine iki üç gol bandında bitebilir maç. Oralarda biter yani. iki buçuk alt bitebilir. Eyüp sonuçta skoru almış. Hani geç hücumundan bir gol bulalım falan gibi düşünebilirler. Mesela Padippa'yı sonradan oyuna aldı Arda. Babel'le başladı falan. Hani baktığında Alparslan Öztürk falan böyle hep orta yaş üstü oyuncularla oynadı. Bu maça da biraz böyle öyle başlayabilirler. Ama dinamik bir takım. Yani Bodrum gol atar. Hani karşılıklı gol var denenebilir maça diye düşünüyorum açıkçası. Ama çok alınacak bir maç değil yani. Hazırda e, direkt alacağımız bir maç değil bence yani. İdeal kuponda değil de canlıda falan değerlendirebiliriz. Çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Like atmayı unutmayın. Dediğim gibi derbi tahmininizi yazmayı unutmayın. Ee, umarım güzel geçer. Kahin ol- olmadığımı unutmayın. Kahin değiliz sonuç olarak hiçbirimiz. Ama e, fena da tahminler yapmıyoruz. Umarım aralardan siz de kendinize göre, kafanıza göre seçebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. İyi bir hafta sonu olsun. Görüşmek üzere.
La, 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 la.